Gerçek bir toplu sözleşme istiyoruz. Emek hırsızlığına dönüşen mülakat uygulamalarına son bulmasını, liyakatın esas alınmasını istiyoruz. Ücretsiz nitelikli ana dilinde kurum, e, kurum kreşleri açılmasını istiyoruz. Ücretsiz kamu, kamusal yaşlı ve hasta bakımı istiyoruz. Kamusal emeklilik sisteminin güçlendirilmesini, bireysel emeklilik dayatmasına son verilmesini istiyoruz. Her türlü ek ödemenin emekli maaşlarına dahil edilmesini istiyoruz. Haksız, hukuksuz bir şekilde keyfi olarak ihraç edilen kamu emekçilerinin işlerine iade edilmesini istiyoruz. Kamuda mobbing uygulamalarının son bulmasını istiyoruz. Vergi dilimi marifetiyle maaşlarımızın erimesinin önüne geçilecek bir düzenleme yapılmasını istiyoruz. Kamuda yoksulluk sınırı altında maaş uygulamasına son verilmesini istiyoruz. Eşitlik, özgürlük, barış ve demokrasi istiyoruz. Yaşasın KESK, yaşasın özgürlük mücadelemiz. Amed KESK Şubeler Platformu. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sefalet zammına isyandayız. Sefalet zammına isyandayız. Sefalet zammına isyandayız.